Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bu bölümde söz verdiğim gibi 72 olacağım. Sizleri AP Partisi ile karşılamış bulunmaktayım. Gün içerisinde değişik yerlerde görev yaparak 72 olmayı hedefliyorum. Yani en kötü bir günde olmasam bile ikinci gününde kesinlikle olacak ve bu bölümde sizlere 72 olarak güzel bir içerik çıkaracağıma inanıyorum. Videomu izlemekte kalın.
Evet arkadaşlar, 17 saat falan AP'de durduktan sonra 70 level %48.77 oluyoruz. Bu süre zarfında da bir de quest görevimizi de yaptık. Günlük görevimizi ve bu günlük görevimizi vererek %51.98. Hedefimiz biliyorsunuz bu bölümde 72 olmak. Bakalım en kötü çare chat görevlerini yaparak 72 olacağım. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, 72 yolunda 70 quest'imizde yapmış bulunmaktayız. Burada tabii ki kalkan alacağız. Kalkan aldıktan sonra da günlük quest'imizi de vereceğiz. Böylelikle günlük quest sayımız 13 adete çıkmış bulunmakta. Şimdi hızlı bir şekilde muhtemelen chat görevlerini yapıp 72 olacağım ve size sürprizimizi açıklayacağız. İzlemeye devam edin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Arkadaşlar merhaba. Söz verdiğimiz gibi 72 olduk bu bölümde. Dün akşam yatarken %64'tü. 71 leveldik tabi. Alican kardeşimle tanıştım. Sağ olsun bir günlük taksi yaptık burada. Ve onun sayesinde 72 olduk. Yani böylece taksiyle de tanışmış olduk. Sağ olsun arkadaşımız sürekli ilgilendi bizlerle de. Eğer oldu ki taksi yapmak isterseniz bize özel 5M indirim olacak. Yani X Mickey X gönder derseniz direkt 5M indirim yaparak artık 12 saat 24 saat nasıl durmak isterseniz o şekilde de durabilirsiniz. Burada birinci slotta The Devrimci nasıl telaffuz etmek isterseniz bu kardeşime ulaşabilirsiniz. Bu çar da kendilerine ait ve zaten direkt Velesto. Kendisine de ulaştığınızda yardımcı olacaklardır. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik sürpriz iteme. Ve bunun için öncelikle güzel bir yer seçelim. Ve artık fragmanımızın sonuna, bitmeyen dizimizin başlangıcına başlayalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle bu sürece kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorsunuz fazla vakit harcayamıyordum. Ve bu süreçte haliyle günde 2 saat ya da en fazla zaten 2 saat oluyordu. 1-2 saat arasında vakit geçiriyordum. Ve o yüzden bu kadar geç 72 oldu. Ama demin de söylediğim gibi bu saat itibariyle, yani BDV girdikten sonra diyelim, artık fragmanımızın sonunu ve yeni bir başlangıcın yeni bir videosu olacak diyelim ya. Burayı fazla telaffuz edemedim. Evet arkadaşlar. VIP kutu, evet. Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Evet. Sizce bu item ne item acaba? Tabii bunu öğrenmemizin mouse'umuzun giderek olduğunu ikimiz de biliyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mıyız? Evet arkadaşlar. Hellbreaker artı 7. Bir STR presinin olmaz olmaz itemi. Ama dedim ki bunun yanında çok güzel bir Piper set, yani fabrik set gider dedim. Ve siz değerli dostlarım için acaba artı kaç? Tabii biz daha fakiriz canım. Artı 8 fazla. Şimdi sizleri bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar. İnanın bu süreç itibariyle ilk defa ben takıyorum şu an sizlerin karşısında. Ve bu videomuzdan sonraki videolarımızda artık sevimli kedimizin ismi Mickey birinci bölümüyle sizlerin karşısında olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben videoya son vereyim ama BDV bakalım şansımıza nasıl bir kapışma olacak. Yenilsek de atacağım, yensek de atacağım. Çok teşekkür ederim herkese ilginiz için. Sağlıkla kalın.